Merhaba arkadaşlar, size coinpayu'nu tanıtacağım bugün. Reklam izleyerek veya reklam pencerelere tıklayarak, daha doğrusu burada reklam izleniliyor da videolar çok fazla çıkmıyor arkadaşlar. Yani burada pencerelerde verilen reklamları tıklayarak burada Satoshi kazanıyorsunuz. Ben bir tane size makale Satoshi kazanabilmek için yaptım. Burada görebiliyorsunuz videoda. Coinpayu'da ben kripto para aldım, yani Bitcoin aldım arkadaşlar. Ve şu anda kaç Bitcoin kim? 54 ya, hani göstermedim size ama çekimlerini gösterdim. Her günde yani şu anda dördüncü çekimim ama video biraz eski olabilir arkadaşlar. Ben bunu seslendirmesini yapmadım. Yani burada kazançlı bir firma. Bundan parayı çekiyorsunuz. Sizden parayı istemiyor, depozit istemiyor. Yani var ama istemiyor şu anda. Ve size para kazandırıyor. Üyelik yapıyorsunuz referansla, marketten bu referanslarınızı satabiliyorsunuz. Bundan daha fazla Satoshi kazanıyorsunuz. Musluktan saatlik bir saatlik Satoshi kazanabiliyorsunuz. Bir saat arayla burada 4 tane tıkladığınız zaman 4 tane video izleyip Satoshi kazanabiliyorsunuz. Güvenilir bir firma. Ben paramı aldım. 72 saat beklemede bırakıyor. 72 saat sonra size kripto paranızı yönlendiriyor. Deneyin. Kazançlı çıkarsınız. Evdeyseniz, çalışmıyorsanız size bir ek kazanç sağlar. Veya çalışıyorsanız da size bir ek kazancınız olur. Ev hanımıysanız, benim gibiyseniz, evde çalışmıyorum ve şu anda bununla anket doldurarak Satoshi kazanıyorum. Ve mutluyum çünkü paramı alıyorum açıkçası. Yani siz de paranızı alabilirsiniz. Marketten satabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yani siz buradan para kazanabileceğiniz bir firma. Coinpayu'ya girin arkadaşlar. Üyelik yapın. Bence hani boş kalacak bir şey değil. Videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Ve abone olursanız yeni yeni şeyleri ben araştırıyorum. Sizin için video oluşturmaya çalışıyorum. Lütfen siz de bunun için beni beğenmekten vazgeçmeyin ve beğenin arkadaşlar. Lütfen sizden sadece bir beğenti istiyorum. Bir tıklama istiyorum. Buradan ama bunu deneyin, yani Coinpayu'ya girmeyi deneyin. Çünkü ben bundan cidden para aldım. Bak bu sefer bu eski video ve ben şu anda dördüncü çekimini yapıyorum.
Yani memnun kalırsınız. İyi günler dilerim arkadaşlar. Bakın burada denediklerimi söylüyorum mesela. 2 çekim var bu videoda. Ama ben şu anda 4. çekimimi yaptım. Bir dahaki videomda da hatta çektiğim, yani kripto aldığım parayı da size göstereceğim bakiyemi. Şu anda göstermedim. Video eski video çünkü daha önceden çekmiştim. Seslendirmeyi daha yeni yapabildim. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.